Erol'um geliyor. Erol'um. Erol. Erol. Aslanım Erol. Aslanım Erol'um benim. Gel bakayım. Gel. Erol koş. Koş. Gel bakayım. Gel. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim gel. Hı. Yukarı çık, yukarı yukarı gel. Gel oğlum. Gel buraya çık gel. Heh, buraya çık. Heh, oradan gel. Güzel oğlum benim. Yakışıklı oğlum. Bugün çok şıksın Erol Bey. Erol oturamıyorum bak Erol. Tamam seviyorum oğlum seni. Tamam indirmeyeceğim seni dur. Dur hadi hadi gidiyoruz tamam. Tamam gidiyoruz oğlum gidiyoruz. Küçük annem nerede küçük anne? Heh. Küçük anne arabanın altında kalmasın. Gel. Gel bakayım. Bak gidiyor küçük anne. Bak küçük anne yerimize gidiyor. Sokağımıza gidiyor ya. Ya. Ya kuzum benim. Ya benim Erol'um tamam. Küçük anne hadi gel. Tamam dur. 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 Bir acele etmeyin bir durun. Dur. Dur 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 da. Bak kaldırıma çıktım senin yüzünden bak. Senin yüzünden kaldırıma çıktım gördün mü? Bak. Şey de bekliyor. Neydi bunun adı? Ee, Hatun. Hatun. Hatun kişi. Tamam. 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 Tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam. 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 Güzel oğlum. Tamam dur. Dur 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 bir, bir kal... Senin yüzünden kaldırıma çıktım demin bak. Dur park ediyorum. Arabayı park ediyorum. Dur. Diyorum ya arkadaşlar her zaman. Erol gelince benim devreler yanıyor diye. Hakikaten de. İn hadi. İn aşağı. İn aşağı. İn. İn hadi. Hadi in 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 in, in. Geliyorum. Hadi hadi bakayım hadi. Hadi gel tamam. Gel. Gel bakayım. Heh. Şşt, şşt, şşt. Şşt, evinize hadi bakayım evinize. Hadi bak. Kediler, kedileri kovalamayın. Kedileri kovalamayın. Herkese selamlar arkadaşlar. Böyle. Şu arabada ben gelince buradan araba geçiyor. Hayret bir şeysin ha. Geç. Aha döktük. Mamayı da döktük. Hey ya Rabbim. Hey ya Rabbim. Dur dur dur. Dur Erol. Erol sen benim devreleri yakıyorsun Erol. Gel. Gel. Gel bak. Gel. Gel hadi. Gel. Tamam hepinize bak. Dur.
Gel gel. Gel Şadıman gel. Hı. Tamam kuzum tamam, sana da vereceğim. Koş. Gel hatun gel. Küçük annem gel. Dur el oğlum dur. Dur dur dur. Heh. Küçük annem benim. Güzel kızım benim. Hı. Bak bebek de gelmiş bir tane bak. Gel. Gel hatun. Al hatun. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel.
Şurada da var abi.
Al bebeğim al. Al, al sen buradan gel. Al al. Al buradan gel. Al.
Abi şurada da bir tane var. Gelmiyor.
Hı, gördüm gördüm onu da gördüm. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Hı. Gel. Sağ olasın. Gel. Kızım sen de alış artık, gel yanımıza. Hep böyle uzakta duruyor. Sürekli ayağına istiyor. Sürekli ayağına servis istiyor. Hadi bakayım hadi. Hadi. Gel küçük annem gel. Sağ olasın. Hadi bak. Hadi güzel iyi. Hadi doyurun karnınızı. Küçük annem al. Al küçük annem al. Al küçük annem. Al Erol'um, bunun içinde var bak. Bunun içinde var gel. Heh. Bunun içinde var bak. Bunun içinde var gel. Gel bak. Bebişim sen yiyemedin mi? Gel bebişim. Gel. Al, al bebişim gel. Gel bebişim. Hı, tamam sen oradan ye hadi. Heh, aferin sana. Heh. Küçük anne. Pis, pis, pis. Gel kuzum gel, sen niye? Sen niye uzak duruyorsun küçük annem? Gel bakayım. Heh.
Gel. Gel sen de gel. Neydi onun adı? Unuttum. Aman isim koyuyoruz. Geri unutuyoruz ismini. Şu Kırcal annemiz. Şu Erol Taş. Şu Hatun. Onun adını unuttum. Neydi acaba adı? Bak bak bak, bunun da ayağında bir şey var. Hey yarabbim. Bir tane de düzgün olsalar var ya. Dişimi kıracağım. Hasta, sakat, topal. Hey yarabbim. İnsanın canı acıyor arkadaşlar görünce. Yani neler çekiyorlar neler. Yedin mi küçük annem? Küçük anne. Hadi koş ye oradan. Koş. Kapıyı da niye kilitliyorsunuz? Gel, gel kuzum gel. Gel senin ayağına kurban olurum. Ne oldu senin ayağına? Gel bakayım. Gel bakayım. Gel, gel kuzum gel.
Kim ne olduysa onun ayağına.
Gel kuzum gel. Gel hadi. Gel güzel kuzum benim. Ne oldu senin ayağına? Ha? Ne oldu senin ayağına? Ne oldu senin ayağına bakayım ha?
Ya onun işte küçüklüğüne beri var düzelmedi. Ha hadi gel ha gel gel.
Ha Badegül. Demin adı aklıma gelmedi.
Hadi ben de geldim.
Gel. Gel hadi sen de buradan ye. Gel. Ha, bebiş de geldi bak tamam. Bebişim sana da vereyim dur. Gel gel sen şuradan ye.
Kremin var mı?
Hı?
Kremin var mı?
Hangisinden?
Küçüklere.
Göz kremi mi?
He, çal dedi ya abla.
Ha, ondan onu çal onu çaldığını ben bilmiyorum ki.
Götürelim de ya götürelim. Buyur.
Onun ne sürdüğünü bilmiyorum ki ben.
He, şu kal.
Bendeki bendeki normal şey.
Ha yok o bana dediğim değil. O kalın aman katıydı kremi.
Gel.
Götüreceğim de şimdi şey olmadı. Umut var götürür.
Gel.
Şey süpürgen var mı?
Var.
Ee, şey, şey yaptırabilecek mi? Çocuk sen tam şeyde sebep olur.
Ha. Düdüklüyü getirsen bana. Ver kapağını.
Kafam lastik de olabilir mi? O lastik eski lastiklerden ya.
Sen düdük kapağını getir bana. He kuzum. He sen de mi geldin? Gel. Gel burada burada kuzum burada burada bak bak burada gel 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 burada burada gel.
Öbür kara kız Kızım.
Gel gel burada gel bakayım gel. Gel hadi gel.
Remzi. Remzi.
Maşallah. Dur kaçırma düşürme toprağa düşürme.
Remzi hadi gel mama yiyoruz.
Toprağa düşürme.
Remzi. Hadi. Gel ayakta uyuma kalk mama yiyoruz. Gel.
Bak bak.
Ha, geldi kara kız da geldi.
Hani?
Ha, ha, seni gel.
Ha, o yedi yedi kara kız yedi.
Ha, yemiş yemiş.
Gel.
Gel oğlum gel. Ha, aferin. Ha bak ama yok ama.
Heh, şuradan geç.
Ha bu bak bak bak.
Gel.
Ha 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 bak.
Arkanda arkanda arkanda. Şaşırma.
Biraz şaş herhalde gözü gör, görmüyor.
Hı.
Baba.
Getir sen düdüklünün kapağını. Kırcalı yedi yedi o. Ne güzel gözlerin var senin. Şu gözlere bakın, şu gözlere bakın. Bakın. Pisi pisi. Pisi pisi. Bir bak bakayım bana. Bir bak bakayım, bak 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 gözlere bak. Maşallah. Rabbimin yaratma sanatı.
Bazen ben de zannediyorum ki sevilmezsiniz ya gözleriniz güzeldir.
He, gözleri çok güzel.
Evet.
Erol, en çok sen yedin. Hadi doydun. Hadi kızım git de bebeklerini emzir hadi. Hadi. Bunun iki tane bebeği var arkadaşlar. Erol'dan. Baba Erol. Onu yarın veterinere götürecek arkadaşlar. Söyledim buradaki ablaya.
İşte. Kimi para istiyor, kimi öyle bakıyor, böyle bakıyor işte. Şey. İşte, işte küçük kızlar var, o bakıyorlar.
<laughs> Hı, ne kuzum benim. Güzel kuzum benim. Aşkım benim. Güzel annem benim. Bu biraz kırma. Scottish kırma gibi. Sizler varsınız işte. Asil.
Evet.
Böyle teklif eden olursa veterinere yönlendiriyorum. Bunları götürdüğüm veteriner var. O yardımcı oluyor. O da doymuş. Çok şükür.
Eline sağlık. Kesine bereket.
Ne yaptı? Bir düdüklüğün kapağını getiremedi. Yaptırayım dedim.
Ev, ev, onun işi durmadan ev şeyi
Ne kuşum? Gel kuşum benim. Hı, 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 kuşum. Bebeğim benim gel. Gel. Bir kapağı getiremedin ha. Tamam.
Akşam yemek pişirdim de onun için şeyden.
Ben bunu...
Bulabilir miyim ki onu?
Şurası mıydı?
He.
E, sanki şurası mı gitmişti geçen gün, öyle mi gördüm?
Yok yok burada ben öyle şey olarak bağladım.
Şurası. Hı, tamam.
Olur herhalde şu sallanıyor ya.
Ha.
Süpürgem var mı?
Hı? Hı.
Süpürgem var mı?
Hatun kaç?
Gel abi. Getir gitme. Ebru doğum yaptım. Ne diyeceğim şimdi bunların haberi yok. Dörtlerin bir de.
Şu yüz kırk beş. Şu da yüz yetmiş beş.
Yok ya şu pek iyi de. Şu iyi. Ha. Bu iyi. Kediler sağ olsunlar hallettiler. Şu oldu da onu koyayım. Şey ne olur bunu da ayarlarsa.
Bu ayrı. Bunu başka yere yaptıracağım.
Heh, ona göre.
O, o onu bana vereceğim.
Kaçtı bu?
yüz yetmiş beş.
Tamam.
Getiriyor musun şimdi?
Yeter.
Getir hadi. Hadi. <laughs> Güzel kızım benim. Benim aşkım benim. Kuru mamalar da şeyin altına bıraktım. Şunun altına. Orada yesinler.
Ee, iyi olmuş. Onu, onu iyi olur ancak kalkıyor.
He hatun. Gel seveyim seni biraz gel. Gel seni biraz seveyim. Güzel kızım benim. Güzel kızım benim.
Burada var ya.
He?
Ne diyeyim, ben ne diyeyim?
<laughs> Küçük annem gel. He hatunum benim. Güzel kızım benim. Aşkım benim. Hı. Uy, uy bebişim geliyorum dur. Seni de seveyim dur. Gel. Erol Baba. Erol Baba tohumlama uzman, uzmanı. Herkesi tohumluyor Erol Baba. Hey, hey kuzum. Hey sen Ebru'nun kızı mısın? Sen Ebru'nun kızı mısın? Sen de Ebru'nun oğlu musun? Gel bakayım. Bu Ebru'nun oğlu. Erol'un. Ya şu baba bu baba baba. Baba bak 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 babaya bakın bak. Babaya bak. Heh, hey kuzum. Gel seveyim. Yaş mama mı istiyorsun gene? Yedin ya kızım. Yedin ya. Ben de bunların hepsinin dayısı. Ben de bunların dayısı oluyorum. <laughs> Beni, beni dayı yapıyorlar sürekli bunlar.
Diyorum Allah muhabbetsin, sevgin artırsın, her şeyini sevgin
Heh.
Hey kuşum.
Allah hayırlısını versin.
Gel kuşum. Sen niye uzakta duruyorsun? Mahmut. Mahmut sen niye uzakta duruyorsun? He? He? Güzel kuşum benim. Gel. Hadi hadi bakayım hadi hadi maşallah. Hey kuşum. Tamam kuşum. Mama ver diyor. Daha mama ver diyor. Tamam mı?
Tamam sağ ol.
Hadi iyi akşamlar. Hadi Erol. Kaç kapının önünde. Bebelere dikkat et Erol. Dükkanı kapatıyoruz arkadaşlar. Ben de müsaade isteyeyim arkadaşlar. Veterinere doğru. Veterinere gitmem lazım. Zübeyde'ye masaj yapmam lazım. Sular var. O Aysel ablam. Aysel ablamla işbirliği içinde ee, kedileri besliyoruz işte. O yardımcı oluyor bana. Bu, bu, bu her her sokakta, her mahallede bir yardımcım var böyle. Allah rızası için. Rica ediyorum. Alışamıyorlar önce, sonra onlar da sevmeye başlıyorlar. Alışıyorlar işte yani böyle şeyim var. Ee, çok değil yani böyle değişik yerlerde beş altı tane böyle ablam var. Yavruları onlara götürüyorum. Sahipsiz yavruları. Ee, hani o da bakıyor işte mamalarını, sularını götürüyorum ben. Ara sıra da ben gidiyorum, video çekiyorum böyle. Ben veriyorum mamalarını. Ama mamaları var yani. Sizlerin dualarınızla her şey oluyor arkadaşlar. Hep sizin duanızla oluyor. Görüşmek üzere. Kucak dolusu selamlar. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Akşamları da saat on buçuktan sonra e, TikTok'ta canlı yayın açıyorum. Desteğinizi beklerim. YouTube'dan da CanaCan Mustafa diye eklerseniz çok sevinirim. YouTube önemli çünkü biliyorsunuz. E, YouTube'dan videolarımı izlemeye davet ediyorum size. Hoşça kalın. Allah razı olsun.